Yepyeni bir Ark bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Direkt videoya geçeceğim. Direkt. Siz zaten beş bin like'ı her türlü attınız. Arkadaşlar Sait çok büyük bir kalleşlik yaptı bu arada. Direkt e, bunu söyleyerekten videoya girmek istiyorum. Aşırı derecede büyük bir kalleşlik. Hiç beklemiyorum ben Sait'ten. Yapmaz dedim. Kardeşimdir dedim ama. Ne oluyor lan? Sait!
Ne? Ben oyunda değilim. Oyuna daha yeni giriyorum.
Ha tamam tamam dur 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 dur.
Ne oldu?
Bir şey yokmuş, bir şey yokmuş, tamam. Onu senin gigan sandım da bir tane Diplo buraya gelmiş. Hemen onu alıyorum kardeşim. Nerede, neyle alacağım? Şöyle gidiyorum. Terziyle alayım. Diplo şeylere saldırıyor benim. Dairumlara falan saldırıyor.
Ben ben nerede, ben nerede kardeşlik yapmışım ya hala ben?
Abi sen benim almadın mı?
Bir aydınlatsana beni. Neyi aldın mı ya?
Hacı sen benim almadın mı Rex'ler, Rex yumurtalarımı? Kendine Rex yapmadın mı bedavadan?
E ya bir tane Rex yumurtası vardı. Yoldan geçerken gördüm, gözüme çarptı, çaldım bir tane.
Hem de hem de bayağı iyi bir Rex'in olmadı mı şu anda?
Şu an güzel bir Rex'im var. Onu da çiftleştireceğim.
O Rex'i bana veriyorsun kardeşim.
Dur bekle, oyuna gireyim de veririm ben sana.
Çok ayıp yani. Gerçekten. Hiç yakıştıramadım. Hiç hiç yakıştıramadım bu arada. Oğlum bir tane de
Yani abi ya oraya koymuşsun, yoldan geçerken aldım. Sen onları kesiyordun değil mi?
koymamışım, koymamışım. Kesiyordum da ne olmuş? Benim Rex'lerim. Git kendine Rex bul.
Tam buldum işte.
Çiftleştir. Onu o hale getirebilmek için, o yumurtayı alabilmek için, o yumurtanın o seviyede olması için ben ne kadar uğraştım biliyor musun?
Ne kadar uğraştın?
Abi sen biliyorsun ne anlatacağım sana ya.
Yani şimdi yani bilmiyorum Ali abi.
Hacı biliyorsun ne anlatacağım sana. Uğraştım işte. Gel lan daire.
Hayır o değil. Ben şeyi bilmiyorum şimdi, hayvan yazık değil mi yani? İsmini verdim, benim oldu yani.
Neye yazık?
Efsanevi adı.
Adı efsanevi mi?
Evet.
Tamam işte.
Efsanevi oldu. Şimdi onunla çiftleştireceğim benim şeyi, dişiyi.
Artık artık
On numara yavrular çıkacak. Posa giderken lazım olacak.
hayır artık benim efsanevim o. Maalesef.
Hayır ya, şeyinin olamaz öyle bir şey, öldürürüm.
Oğlum salak salak konuşma. Benim yumurtamı almışsın. Mal mal konuşuyorsun şu anda. Gelir bütün gigalarını da rexlerini her şeyini de keserim ha. Savaşı ilan etme.
Neyimi kesiyorsun?
Gigalarını, rexlerini, her şeyini.
Hayır abi.
Kesemem mi oğlum ya? Sen iyice bizi şey sandın ha.
Ben de keserim.
Dur lan bir dakika. Sen kesmiş. Kesemezsin abi, suçlusun.
Niye suçluyum ben ya? Alt tarafı.
Abi yumurtamı çaldın, yumurtamı çaldın. Hıyar hıyar konuşma, yumurtamı çaldın.
Yani evet, bir çalmış olabilirim. Ama ihtiyacım vardı ya.
E tamam işte ben de o yumurtayı geri istiyorum. Vermezsen bu bir savaş ilanıdır diyorum. Daha ne diyeceğim ya sana?
Tamam, karşılığında, karşılığında Giga'ya vereyim yavru.
Hayır ya, ben ne yapacağım Giga'yı ya?
Erkek. altı yüz seviye.
Ya umurumda değil Giga. Bana ne?
O zaman Ali abi artık yapacak bir şey yok.
Git kendi Rex'ini kendin yap ya.
Tamam vereceğim, bekle getireceğim. Poza yapayım getireyim sana.
Allah Allah. Manyak mıdır nedir?
Tamam Ali abi ya, Allah Allah, alt tarafı çaldık ha. Yani olur öyle şeyler.
Oğlum çalarken çalarken bana soracaksın.
Aynı sorulur. Niye çalma, çalarken sorulur mu Ali abi sen?
Diyeceksin ki hayır diyeceksin ki alabilir miyim diyeceksin. Bu kadar basit. Ben de diyeceğim sana ki hayır kardeşim nasıl alabilirsin ki diyecek, diyeceğim. Olacak bitecek.
He.
Sen oradan geçerken almışsın atmışsın envanterine. Böyle bir şey yok ya.
Tabii, tabii ki de öyle oldu.
Böyle bir şey yok yani.
Ha, kusura bakma ya. Getiririz.
Eyvallah eyvallah. Sonunda anladın yani hatanı.
He, getiririm ben abi. Sen şey yap. Bekle biraz. Vallahi.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Hı.
Bir, bir, bir iki saat sonra getirdim.
Sen şu geçen bölüm şu Bronto'yu tutamadın değil mi? İskeleton Bronto'yu.
Ha. Tutulmuyor.
Oğlum kırmızı siyah bir tane terzi var burada ya. O da kırmızı siyah. Bu oyunda niye her şey kırmızı siyah oldu lan? Birdenbire.
Bilmem. Cadılar Bayramı. Ne alaka?
Cadılar Bayramı'nın rengi kırmızı siyah değil ki.
Ne?
yüz yirmi seviye. Ne bileyim. Cadılar Bayramı'nın rengi kırmızı siyah mı gerçekten?
Bilemiyorum. Niye öyle yaptılar?
Ben de anlayamadım ya. Çok saçma. Neyse.
Bildikleri var abi.
Eminim ki vardır Sait.
Sorgulamayalım.
Eminim ki vardır. Senin evin ne kadar kötü duruyor biliyor musun hala?
Ev yapmadım ki.
Bir toparlayamadın orayı ya. Kaç bölümdür. Şuraya bak ya. Vallahi şey gibi duruyor ha.
Hadi abi.
Çöp ev gibi duruyor.
Bu Rex'i istiyor musun sen?
Evet, ne olmuş?
Gel al.
Nerede? Hangi Rex benim?
Bu kırmızı senin. Beyaz benim. Efsanevi adı bu.
Efsanevi. Bunun adı ne? Oğlum iki tane mi Rex yaptın sen, bir tane mi? Doğru söyle. Benim bayıltacaksın ya.
Bir tane Rex aldım. Bu Rex benim ya.
Tamam doğru, kırmızılar benim olabilir. Verem alam alamıyorum.
Kork, kork, şu an korkuyorsun değil mi?
Evet korkuyorum.
<laughs> Bayıltırım. Bayılttım mı seni?
Ya niye bayıltacaksın oğlum?
Ha, tamam gel hadi ver gel. Veriyorum. Niye gidiyorsun hemen kaçtı?
Çıkart onu. Ne bileyim yapmazsın diye düşündüm de yapma ihtimalim var.
Ne yapma ihtimalim var mı? Kafese koyma gibi mi?
Tamam. Çıkartsana, çıkartsana.
Tamam kaldırıyorum sahiptim ben abi sen. Ayıp ettin yani.
Eyvallah tamam.
Gel de Rex'ini kesin.
Ya ne yapıyorsun hacım? Anlamıyorum şu anda.
<laughs> E çok az vuruyor ya, kıyamam.
Hacı öldürme şunu.
Al sen o zaman Ali abi, öldürme diyorsun da götür o zaman.
Oğlum vurdun ona, vurdun ona, pasif yapıyorum onu.
Canı da çok az ya. Bir ısırsam ölecek gibi hissediyorum.
Pasif yapıyorum, takip et hadi. Nasıl alacağım? Koza yok ya. Gel şuradan atla bakayım.
Yani istemeyecektim o zaman.
Öldün mü lan? Ee,
Ben de ben de diğer Rex'imi çıkarayım bari.
iyi aferin.
Ben de bir tane daha Rex yumurtam var, onu çıkardım.
Ya o da benim ya.
Senin değil o ya. Allah Allah.
Oğlum nereden senin Rex yumurtan olacak? Dişi erkek Rex'in mi var ya?
Şimdi şimdi çıktı yumurta.
Ya ver şunu.
Vermem, bana ne ya, bu benim ya. Allah Allah. Annesi benim.
Ha bir dakika bir dakika. Anladım senin için olayını. Anladım senin olayını.
Ya alayım benim.
Şu ne? Şu dişi mi erkek mi?
Dişi.
Benim
Erkek çıktı yumurtadan seninkinden de. Çok sevindim. Direkt çiftleştirdim.
benim benim erkek erkek. Burada benim Rex'imi aldın, yüksek seviye Rex'imi, yavru Rex'imi.
Almadım, almadım, almadım. Öyle yapmadım.
Orada orada
Yumurta çaldım. Yumurtadan çıktı. Yumurtadan çıktı erkek. Ben de sevindim, direkt çiftleştirdim.
oğlum anlattığım şeyi, anlatacağım şeyi bir dinle. Benim yumurtamı aldın, geldin şey büyüttün, tamam mı?
He, söyle.
Erkek senin kız Rex'inle beraber yumurta aldım bunlardan, doğru mu?
Evet. Şimdi aldım.
E tamam işte o yumurtada benim hakkım var, ne olacak şimdi?
E, tamam ne yapayım, bana ne, Allah Allah. elli tane yani ben bunu emeğimle yaptım bunu.
Emeğinle yaptın değil mi? Tamam kardeşim dur şimdi. Ben sana emeği göstereceğim. Sen kaşındın ya.
Cidden.
Emeğimle yaptım ben bunu ya.
Ya kusura bakma da kaşındın ya. Vallahi billahi.
Nasıl kaşındım ya?
Vallahi kaşındın ya.
Emeğimle yaptım.
Gel bakayım.
Emeğimle yaptım. Ana böyle şey olur mu?
Gel bakayım. Evet aynen.
Neyle geliyorsun ya?
Aynen. Emeğinle yaptın sen, tamam. Güzel.
Tamam gel. Ne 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 yani ne neyin derdindesin yani? Bir tane yumurta çık. Olamaz mı yani bende? Tamam.
Olamazsa abi. Sen ikinci Rex'i bulup ondan sonra onlardan yumurta alacaksın.
Tamam aldım işte, buldum.
Olayın olayın hakkı budur yani. Kusura bakma. <clears throat>
En kötü gigamı aldım.
Öldürürüm seni, çekil git. Hacı öleceksin, çekil, sen de ölme. Kuşun ölecek, çekil.
yüz altmış bin sağlığı var, hemen ölmem.
Tamam. Gel tamam, okey. Yapacak bir şey yok.
Dur şu dakikamı da alayım.
Alayım derken?
Yanıma gelsin.
Ha. En kötü gigan mı büyüdü? En iyisi hangisi? Onu, onu söyle bana. En iyi gigan hangisi?
Bu değil.
Bu değil mi?
Aa.
En iyisini göster bana. En iyisini göster bana ya.
Gelecek en iyisi, göreceğiz.
Ah Sait, ah kendin kaşındın, ne yapayım ya. Oğlum
Göreceğiz. Senin buraya ikisini öldürünce göreceğim ben seni.
o yumurtayı ver durayım.
Yo, bana ne vermeyeceğim.
Harbi mi diyorsun?
Aa.
Vermeyeceksin yani o yumurtayı.
Dur bekle.
<laughs> Aşağıdayım zaten.
Aşağıda bekle.
Neyle geliyorsun lan, merak ettim. Neyle geliyorsun lan?
Ne yapacaksın?
Korkutuyorsun beni. Korkutuyorsun beni hacı. Oğlum senin
Evine mi kaçtın lan?
evimdeki rexleri mi kesiyorsun?
<laughs> Ben böyle bir şerefsizlik yapar mı?
Gel önüme, gel önüme, gel önüme. Eşek. Neredesin lan sen?
Sen neredesin oğlum? Ha.
Ha kapışıyoruz yani. Ya şu Baryonyx nereden çıktı ya? Tam arkama gelmiş eşek. Ha ikili. Okey. Severim. Tamam severim, yerim bunu. İkili dalıyor ne? Öyle mi yapıyorsun?
Biri değil aslında, diğer Rex'e gelecekti. Diğer Rex gelmedi, işi varmış.
Tamam hepsine gel ya. Oğlum bu şu anda üzerimde bulunduğum efsane var ya, o bir efsane. Titan kesmiş bir Rex'a. Hem de elli seviye Titan.
Yani.
Yani şöyle ki öleceksin.
Ya öyleyim. Seni öldürmeden bitmem ki.
Tamam öldürürsün beni bir ara kardeşim. Sen şu yumurtayı ver, durayım yani, bırakayım seni.
Yok, vermeyeceğim.
Aryantevis'in de ölecek ama. Hacı yazık oluyor hayvanlarına. Şu yumurtayı ver bırakayım diyorum. Bu kadar basit yani. Arkadan geliyor. Bir dakika.
Arkadan geldi. Vay Şerro'ya bak. Vay vay vay, taktikler de biliyormuş vay. Kimden öğrendin lan bu taktikleri sen? Kuşun ölüyor kuşun.
Ölmez o. yüz altmış bin canı var.
Oğlum ölüyor ölüyor, çok vuruyorum ona.
dört yüz bin de bunun canı var.
Hacı öleceksin ya, yazık olacak.
Elbet, elbet sen de öleceksin.
Yazık olacak ya. Hacı yapma böyle şeyler. Üzülüyorum bak gerçekten.
Benim şurada bir tane gigam vardı. Duruyor mu acaba? Hangi gigam?
Onu da çağır lan. Onu da çağır bu arada. Oğlum kuşu öldü ya.
Oraya doğru.
Yazık vallahi yazık.
Oraya doğru gidiyor zaten.
Var mı lan başka bir şey bana saldıracak?
Daha çok bir şey var.
<laughs>
Tabii o gigam nerede?
Hacı buradaki gigayı ben az önce kestim ya. Ölüm fermanı da gitti. beş yüz on bir Argentavis. Hacı bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
O yumurtayı ver bırakayım seni.
Yo, vermiyor.
Sen niye inat ettin hacı? Kazanamazsın bu savaşı.
Yo. Kazanıp kazanmam önemli değil. Ben elbet seni keseceğim. Göreceksin.
E keseceksin de bir sürü kaybın oldu yani. Ne gerek var? Ha Gigan'ı çağır hadi, oradaki onu da çağır. Heh, o da gelsin. Gel bakayım Giga, sen de gel gel. Hacı savaşıyorum sahibinle gel. beş bin vuruyor lan. beş bin vuruyor oğlum bu. Allah bu sefer fena. Şuradan sağa çıkabilirsem. Oha!
Bana vur ona vurma. Bana vur ona vurma.
Oğlum buradan sağ... Kaç bu Giga'nın canı kaç?
elli bin.
Oy kız da öfkelendi, sana vuracak. Sana vuruyor. Oy!
O da öldü.
Sıkıntı. Sıkıntı büyük. Bir dakika bir dakika, envanteri boşaltayım. Ne oluyor hacım? Neler yaşanıyor?
Salak niye sana beş yüz vuruyor da diğer yerlere bin yedi yüz vuruyor acaba? Mal mıdır nedir?
Kim?
Benimkisi.
<laughs> Oğlum benim zırhım var ve ben çok güçlüyüm senden.
Senin zırhın ne? Rex zırhın mı var?
Yok yok, yirmi beşlik zırh işte. Ve, ve ben senden çok güçlüyüm şu anda.
Ee,
Kusura bakma da. Sen niye boşa... Boş... Hacı bir ara öleceğim mi bu arada?
ölsem de seni bu hayvanını öldürmeden rahat etmem ben. Her türlü öldüreceğim bunu yani. Bunu kaçarı. Gideceğim diğer Rex'imi alıp onunla da geleceğim.
Ama bu bir efsane.
Ne yapayım?
Lan ölmeyecek misin? Belli de olmuyor ha kızarıp kızarmadığın. Arkadan vur onu. Aferin sana. Aferin tarzı ha. Oyala biraz onu. Koçum benim.
Sıkıştırdı beni salak. Ölüyor.
<laughs>
Şu hedefi saldırtırayım. Tamam bekle.
Geçmiş olsun hacı. Seni kesmeyeceğim lan.
Bekle bekle.
Neyi bekliyorum ya? Za.
Sen zannediyor musun bu burada bitiyor?
Bitmiyor mu lan?
<laughs> Beyzin hocam.
Hayvanın kaldı mı da senin?
Oo. Niye kalmasın? Savaşanın kazanan olmayacak. Kazanan olmayacak. Hadi abi haberin olsun. Gel lan kuş aşağı.
Oğlum alt tarafı bir yumurta verecektim manyak.
Yo.
Ya hacı sen nereden çıktın? Lan iyi de vuruyor ha, şerefsize bak. Arkadan ya... Lan lan terzi bir dur bir sal. Arkadan yakal lan. Ha, al şunu. Bir de şunu al. Geber ya. Oğlum çok güçlü dinozor ya bu. O bir efsane. Şimdi e, şöyle yapıyoruz. E, aynen. Şöyle geliyoruz. Oğlum kozalar falan filan da yok ya. <laughs> Normalde beğendiğim dinozorları kozaları alma ihtimalim vardı şu anda. Onu da yapamıyorum. Gerçekten bayağı ölen olacak ama ben açıkçası kazandığımı falan düşünüyorum. Yani hani boş yapıyorsun sen şu anda. Gelip buradan birkaç tane dinozorumu öldürebilirsin kardeşim.
Yok, bir tane, birkaç tane öldürmeyeceğim.
Aa, orada savaş mı var? Aa, Pterodon, Boeing. Ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
Şöyle bir hedefime saldırıslı. Evet hadi seni bekliyorum. Neyle nasıl saldıracaksın lan?
Sakin ol.
Sen otomatik cesareti aç. <laughs> Evet. Bekliyorum kardeşim burada.
Bekle.
Neyle geleceksin? O yumurtayı ver, bitir bu savaşı bak. Her şey senin iyiliğin için olur.
Yo, vermeyeceğim. Yeter lazımmış.
Ne yapıyorsun hacım? Bırak bırak.
Yo, bırakmayacağım.
Oy. <laughs>
Gelin gelin gelin. Sizi bir anasının nikahına kadar taşıyacağım, gelin.
Onlar seni takip etmeyi bırakır belli bir yerden sonra.
Tamam, oraya kadar götüreyim ben.
Bu mudur yani yapacağın şey? Götür. Tamam da bu mudur yani? Hani maksimum yapabileceğin şey bu mu?
Yo, gelip gelip zarar vereceğim sana. Yani.
Eee tamam kardeşim anladım ya. Bir bok yapamıyorsun. Okey. Ben de bir, bir kozum var zannettiydim ama yokmuş. Her şeyin ölmüş. Okey. Oğlum düzen mi bozuyorsun sen şu anda?
Evet.
Düzen bozmak ne alaka ya? Oğlum şu anda sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Ha, düzen bozmak çok alakasız bence. Hadi.
Bronto'ya vuruyor ya. Allah'ım inanılmaz ya. Tamam Sait.
Yo tamam yok.
Yumurtayı ver.
Yo.
Bitsin gitsin. Affedeyim seni.
Yo.
Böyle sonsuza kadar sürmez. Ya, elinde yapabileceğin hiçbir şey yok şu anda. Düzenler bozulmasın.
Ne istiyor?
Çok saçma yani. Yani savaşacaksan savaş yani, bu şeye giriyor. Ala, alakasız bir şeye dönüşüyor yani, anladın mı? Bunu yaparsan hiçbir şey yapamayız.
Ben böyle yapacağım.
Ya bunu yaparsan hiçbir şey yapamayız abi. Savaşacaksan savaş işte.
Taş lazım. Var.
Savaşamıyor musun?
Barut var.
Hacı anlamıyorum şu anda. Savaşamıyor musun? Savaşamıyorsun belli ki. E şimdi ne olacak? Alt tarafı bir yumurta verecektin ya. Niye bu kadar kaşındın anlamadım ki.
Niye verim yumurtayı ya? Ben hakkım mı o benim?
Hakkın mı? Hala hak, hakkın olmadığını anlayamadın ha.
Evet. Ya gittim Rex'ini verdim, yumurtamı aldı işte, yumurtamı aldım. Yumurta benim Rex'im de çiftleşti sonuçta, Allah Allah. Çiftleşmeseydi.
Hacı benim hakkım o yumurtalar. Farkındasın değil mi?
Yo, öyle bir şey yok.
Oradaki oradaki Rex yavrusu benim hakkım. Benim Rex'imle beraber çiftleştirdin. Git kendine yeni bir Rex bul. Öyle yap.
Yo. Vermeyeceğim ki. Gelin lan aşağı çıkaracağım sizin hepsini. Gelin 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 gelin. Uğraşamam. Aha. Gelin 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 gelin. Aşağı atlayın aşağı atlayın aşağı atlayın. Hepsi atla hepsi hepsi. Siz kalmayın. Hepiniz hepiniz hepiniz. Bronto sen de hadi. Hadi aslanım. Ateşe atla. Atla atla atla.
Ya şu yaptığı var ya, inanılmaz derecede. Gerçekten inanılmaz derece. Şu anda var ya.
<laughs> Şu an çok zevk aldım ya. Çok iyi ya.
Ya bunu yapı yapıyorsun ya, senin içine ettin yani ya. Oğlum belli bir düzen vardı. Düzen bozma. Savaşacaksan savaş. Bu ne ya? Psikolojik savaş mı veriyorsun?
<laughs> Evet, daha güzel oldu. Benim şu an savaşacak bir şeyim yok.
Adamın dinozoru kalmadı.
Savaşacak bir şeyim olmadığı için böyle böyle yapacağım. Arada bir huzurunu bozacağım. Öldüreceğim seni işte. Ya da seni bir aşağı indiğimde bayıltacağım. Loot'unu çalacağım. Ne bileyim bir şey yaparım herhalde. Ya loot'unu çalmam da öldürürüm.
Çok saçma ya.
O kadar basit mi ya içeri koymak?
Evet.
Yo değil. Geri çıkıyorlar herhalde, neden ya? Çıkmayın oğlum lan. Girin oğlum, nasıl takip edin? <laughs> Gel Rex buraya gel gel. Dışarı gel. Gel gel. Argentavis size gel.
Öf, abi Bronto daha iyi çıktı ya.
Sınlar ya. Ne güzel işte. Aa Yutranus çıkmamış. Yutranus çıkması lazım ama. Ayıp. Yutranus. Niye çıkmadın? Salak mısın? Aa Yutranus pasif. Öldürelim. Böyle hep korkacaksın abi. Böyle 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 yaşayacaksın. Benim dinozorumu öldürmek neymiş göreceksin.
Bu ne şimdi ya? Oğlum ya tamam Sait, boş yapma şu anda. Gerçekten ya bu böyle devam edecek bu bölüm değil mi sonuna kadar?
Yani abi o zaman şeyini kabulleneceksin, hatanı. Yoksa ben böyle devam ederim. Hatanı kabul et.
Hata mı? Hatayı ben yapmadım ki. Sen şu anda kansızlık yapıyorsun.
Gittin bütün bütün bitti, gittin bütün her şeyimi yok ettin. Bana ne?
E yok ettim işte, sen de o zaman benle mücadele edemeyecek bir seviyedeysen o zaman şey yap.
Ya yok ettiysen yaptın yani.
Haksızlığını kabul et. Ondan sonra yumurtamı ver, bitsin gitsin.
Yo öyle bir şey olur mu ya?
O yumurtanın benim hakkım olduğunu biliyorsun zaten.
Ya yumurtayı vermeyeceğim bu arada. Onu unut. Yumurta yumurta diye bir şey yok.
O yumurta benim hakkımdı zaten.
Yumurta diye bir şey yok, unut Ali abi. Burada neyin ölüsü var? Bir şey ölmüş la burada.
İçeride sokamıyorum bunları ya. Bu ne ya?
Oh. Ne güzel et aldım ya. Hop girmeyin aslanlarım, gelin. Buradayım ben. <laughs> Yukarıdan tut edim bari.
Üf.
Baryonyx de varmış burada.
Boş yapıyorsun şu anda ya.
<laughs> Tamam Ali abi, hatanı anla, tamam gideceğim, bırakacağım.
Lan niye hatamı anlayayım? Aptal mısın çocuk sen ya?
Ya hatanı anlaman lazım Ali abi.
Hata sen de şu anda şu anda yaptığın hiç doğru bir şey değil yani.
Hayır, hatanı anlamıyorsun, sonra geliyorsun bana doğru şey diyorsun ya.
Hayır, düzen bozuyorsun şu anda, düzen.
Düzen bozmuyorum. Geldin benim düzenimin alt üst ettin. Arkadaki gigaları kestin. Sonra dedin ki neymiş, bir tane yumurta vermedim diye. Geri Rex'ini de geri verdim. Güzel çıkan erkek Rex'i. Yani burada hala şeyin lafını yapıyorsun yani. Bir tane yumurta mı? Lan ne? Girmeyin hemen içeriye ya. Gelin. Allah! Yorulduydum lan tam senin evin önünde, korktum. Öleceğim diye. Unutmuşum, bakmamışım şeyimi. Yorulma şeyimi. Bak, yorulmamış. <laughs> Ali abi şey, hatanı anla işte, bırakayım, salacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Oğlum niye bırak şey şimdi sen bırakmıyorsun ya, ipler bir de benim elimde yani, anladın mı? Şunu yaptığım zaman mesela ne bok yiyebilirsin, anladın mı?
Nasıl senin elinde? Ne yap?
Şu anda yapmış olduğun şey o kadar saçma, o kadar aptalca bir şey ki. Yani şey yapıyorsun sen şu anda, ne yapıyorsun biliyor musun?
İp nasıl senin de? Ne yapıyorum?
Şu anda yani güçsüz olduğunu anlayıp, yani hiçbir bok yapamayacağını anlayıp
Tamam ne yapayım? Güç, güç. Tamam benim eşyalarım yoksa, benim seni kesecek şeyim yoksa ne yapayım? Bırakıp ağlayıp durayım mı orada ya? Niye saldırmayayım mı?
kasıl gel savaşalım, niye kasılmıyorsun?
Ya her şeyimi kestin, öyle şey olur mu bir Rex yumurtası için ya?
Bu her şeyimi kestin diye bir şey yok. Evet evet bir Rex yumurta ver dedim sana, benim hakkım dedim, vermedin.
Tam verdim Rex'ini, Rex'ini verdim. Ben benim
Benim hakkım, o yumurta da benim hakkım. Öyle beleş yu- şey Rex yumurtası yapamazsın.
yarısı benim yarısı senin şey mi olur? Nasıl beleş ya?
O yumurta nasıl bir yumurta biliyor musun bu arada? O, o yumurta şöyle bir yumurta kardeşim.
Nasıl bir yumurta?
E-Rex'ten alınmış bir yavrunun yumurtası yani, anladın mı? İki tane E-Rex bulacaksın. Daha sonra onları çiftleştireceksin. Bir yavru yapacaksın. O yavruyu kasılacaksın. Daha sonra birisi gelecek senin o yavrunun yumurtasını alacak. Kendi Rex'iyle çiftleştirecek. Yok, mutasyon bile çıkma ihtimali var onun. Aptal aptal konuşma ya.
Tam çıksın ne olacak ya? Allah Allah.
Yürü git ya. Ben yumurtamı istiyordum. Sen kaşındın. Video burada biter aga.
E, yumurtamı vereceksin diye bütün giga miga her şeyi kestin. Rex'lerimi kestin.
Beni ilgilendirmez.
Hiçbir şeyin kalmadı.
Ben sana dedim o yumurtayı ver durayım dedim. Durmayan sensin yani. Durmadın.
Bence bilmiyorum abi. Haksızlık var.
Ben kaydı kapatıyorum ya. Bu ne ya?